Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta nasıl silah modu yüklenir onu göstereceğim. Arkadaşlar şimdi yukarı bir saniye göstereyim hemen. Play Store'a giriyorsunuz arkadaşlar ve nasıl diye aratsın. Şöyle bak. Play Store bu ya arkadaşlar, şu. Buna giriyorsunuz. Şöyle aratıyorsunuz. Bekleyin hemen. İnternetim yok benim arkadaşlar. Böyle Google'e gidin arkadaşlar. İnternetim yok ama. Buraya gelip arkadaşlar böyle diyorsunuz bakın. V V V A Pon Weapons Gun Mod Minecraft yazıyorsunuz arkadaşlar. Ve böyle arkadaşlar yazdıktan sonra böyle bir şey, bu uygulamam var benim arkadaşlar. Şöyle bir şey çıkacak sizde. Ama bu ismi değişik. Görünüşü değişik olabilir mi bilmiyorum ama şurası değişik ismi arkadaşlar, şu Weapon. Böyle Çince yazıyor arkadaşlar. Onu yükledikten sonra arkadaşlar ona böyle giriyoruz. Bakın arkadaşlar, Vadet Unity diyor. Zaten internete gerek var mı? Benim internetim yok ama yine de bir deneyeyim. Yok internetim. Ama bu işte internetsiz çalışıyor arkadaşlar. Sim kartı olmanız yeter. Bakın zaten burada yazıyor arkadaşlar ismi uygulamanın. Weapons Mod Guns Minecraft arkadaşlar. Start'a tıklıyorsunuz. Burada modlar var. Arkadaşlar şu ikisi, bu bir de bu çalışmıyor arkadaşlar. Şu çalışıyor, bir de bu çalışıyor. Ama benim daha demin size göstereceğim bu arkadaşlar çok güzel. Bu da çalışıyor da yani arkadaşlar biraz kötü. Buna girelim. Böyle coin bakın arkadaşlar, dur gösteremedim size, özür dilerim. Şuna bakın. Herhangi bunun tıklıyorsunuz. Coin'e tıklıyorsunuz arkadaşlar. Aşağı indiriyorsunuz böyle. Bakın arkadaşlar buradaki gerçek. Coin'e tıklıyorsunuz. Bakın buradan sınırı 1.16.221'e kadarmış. Bilmiyorum ama. Sonra Coin'e tıklıyorsunuz buradan. Tekrar Coin'e tıkladığınızda bakın burada Download and Installing diyor. Buradan Open the Addon'a tıklıyorsunuz. Minecraft var da sizde. Böyle sizin Minecraft'ta atıyor arkadaşlar. Ben yükledim zaten, tekrar yüklemez ama bilmiyorum. Hemen arkadaşlar açılmasını bekleyelim. Arkadaşlar bu arada videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizin için çok uğraşıyorum. Ben beta sürümündeyim arkadaşlar. Bakın Ashtal Guns 3'te içeriye aktarılamadı diyor. Çünkü bende var zaten kopya paket saplantı diyor. Yeni dünya oluştur diyelim hemen. Bende daha Guns var arkadaşlar. Yani istediğiniz bir mod varsa bana yazın arkadaşlar. Mesela ben Boralo'nun takipçisiyim.
Boralo abi çok severim. İnşallah bu Guns modunu şeyini izler. Boralo abi beni inşallah köyüne alır. Arkadaşlar bakın şu ağaç Guns böyle gelecek size arkadaşlar. Bana da böyle geldi. Genelden yaratıcıya tıklıyorsunuz. Oluştura tıklıyorsunuz. Ben bilmediğim arkadaşlar buradan ben buraya tıklıyorum. Bilmem size çıkmaz ama. Sonra böyle Minecraft Beta'ya bizi bekliyor arkadaşlar. Ben şunu yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, ben geldim. Ben geldim arkadaşlar. Bakın. Giriyor. Oluştur diyor. Hemen. Girsin arkadaşlar. Evet. Ve girdi arkadaşlar. Ay biraz oyun kasıyor arkadaşlar. Özür dilerim. Burada bir şey yapalım. Biraz beklememiz lazım. Evet arkadaşlar. Hala kasıyor ama bir şey olmaz. Herhalde bir şey olmaz arkadaşlar. Hep kaydı aldığımda kasıyor arkadaşlar. Çankı küçükleştirdim mi ben bakayım. Galiba çankı ellemedim hemen arkadaşlar. Şöyle bir çankı düzelteyim ben. Evet arkadaşlar buradan. Bakın buradan eğer çankınızı da düşürmek istiyorsanız kasıyorsa buradan videoyu girip en alta iniyorsunuz. Aa, ben de 12. Ben böyle çankımı 5 yapayım. Oyuna devam et. Bakayım. Rahatladı, 32 FPS olur. Şimdi arkadaşlar buradan kılıç yere girip aşağı indiğinizde ve o güzel sahne. Arkadaşlar bir de şöyle bir şeyimiz var. Bu da gece görüşü şeyi. Şimdi şu silahı alalım. Bir de şu pompalıyı alayım arkadaşlar, size göstereyim. Bir iki tane mermisini alayım arkadaşlar. Hep bütün silahlar da aynı arkadaşlar, yani korkmayın. Şimdi G mod 0'a geçeyim ben. Hayatta kalma. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın göstereceğim size. Bakın. Mesela bir yaratık. İskelet sesi duydum şimdi ama. Neyse. Aha kayın. Bakın arkadaşlar. Benim telefonumda biraz arkadaşlar öldü. Ve öldü arkadaşlar bakın. Şimdi mermi bitecek arkadaşlar bakın. Sıktım. Dolmadı değil mi? Bakın arkadaşlar. Basmanız gerekiyor. Böyle bakın arkadaşlar bakın. Bakın arkadaşlar. Kendi kendine doluyor arkadaşlar böyle. Ama basmanız gerekiyor yine de. Şimdi arkadaşlar pompalıyı tanıtayım size. Pompalı da aynı. Ama pompalı her şeye tek atıyor arkadaşlar. Şimdi aranızda Vidra tek atıyor mu diye bilenler var mı bilmiyorum. He. Şunun mermisini doldurma. Ah, sadece arkadaşlar pompalı böyle. Mermisine böyle dokunuyorsunuz. Pompalının mermisini yeniliyor.
Arkadaşlar, yeniliyor pompalının mermisini, bakın. Sonra böyle böyle arkadaşlar. Çok iyi ama bu. Pompalı arkadaşlar. Böyle vuruyorsunuz. Hem böyle yün almada bazen oyununuz böyle olabilir arkadaşlar. Bakın, yakınlaşabilir. Bu silahı alıp tekrar bırakınca böyle oluyor arkadaşlar. Özelliği yani. Böyle bu kadardı. Bay bay.